Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dünyanın en saçma üç oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunlar gerçekten çok saçma yani. Bir insan bir stüdyo neden böyle bir oyun yapar? Hadi zevkini yap, niye yayınlıyorsun yani? Yani arkadaşlar hepsinin de yapımcısı aynı bu arada. Hiç değişiklik yok. üç tanesi de aynı. Zaten bir tanesi çok favori. Şu Slap Kings. Şimdi bunun sesini de kısalım çünkü reklam falan çıkarsa yani arkadaşlar sesi gitmesin size. Evet, bu oyunumuz Fruit Clinic. Uygulamalar değil, meyveler doğuruyor. Bir şey yapıyor. Bunu da TikTok'ta görmüştüm arkadaşlar. Bu mu yani? Bu kadar mı? No thanks. Lose it hocam. Dekor. Ya bu nasıl bir oyun? E back. Tap to play. E ah. Bu nasıl bir oyun lan? Ya ne kadar saçma ya. Artı yetmiş kazandık ama ilk önce internetimizi kapatmamız gerekiyor. İki kardeş de yorum yapmış, acaba ne? Çok merak ettim şu anda. yüz doksan beş bin dokuz yüz elli dört people play oynayamaz. Ve ha, şükür. İki kardeş de yorum yaptı. Arkadaşlar şimdi internet kapatacağım, sesim kayabilir. Evet kapattım. Umarım sesim kaymıyordu şu anda. Ya hocam back ya. Tap to play. Ne yapıyorum hocam? Vakumladım. Ama arkadaşım yapma ya. Ya bu reklam hiç olmadı yani. <laughs> Yani arkadaşlar bilmiyorum, çok saçma bir oyun ama insan da oynayası geliyor. Kolay ve saçma. Yani bilmiyorum. Dünyanın en saçma oyunları genelde çok oynanıyor yani. Lose it ya hocam ya. Ya uzmanlık alanım dostum. Dur buraya koyacakmışız. Seni buralarda tutan ne var? Bak şimdi burayı yayıyoruz. Oğlum ne yapalım ne? Manyak ya, manyak manyak. İçinde çekirdeği aldırdı ya. Bir patlıcan mı artık bilmiyorum, yeşil patlıcan mı olur? Salatalık desen salatalık da değil.
Yani Station alalım ilk önce. Paramız yetiyor mu? Yetti, yetti, aferin. Bonus. Aa, maga be. Olsun, olsun. Aa, doğuracak, doğuracak, doğuracak. Bu kadar korkulu. Oğlum cımbızlama alınır lan. Hop. Şimdi yara bandı hocam. Ya ama yara bandıyla mı kapatırlar ya? Ya birazcık yani. X-ray cihazı geldi arkadaşlar. İleride bir gün nasıl diyeyim yani bu, <laughs> bunlar oynamaya başlarsam bu ne o? He, böyle yapacakmışım. Oğlum bu nedir lo? Bu mu yani? Şimdi X-ray. Evet, X-ray'i de yaptık. Şimdi açıyoruz açıyoruz. Vaa! Yeni çocuk üstüne bir de vakumlama şeyi. Hop, seni de buraya bırak. Sonra hemen seni fışk, fışk. Acaba açık bırakıp da göndersek ne olur? Ama öyle bir şansımız yok işte. yüz altmış. Arkadaşlar para kazanması da çok kolay yani. Bu oyun gerçekten çok güzel. Bir yarım saat bu oyunu <laughs> oynayabilirim herhalde. Fıs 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 fıs. Evet, bunu sıktık şimdi. Ya patlıcan neden bir patlıcan doğurur ya? Evet olsun, neyse arkadaşlar. Dünyanın en saçma oyunları olduğu için hiç şey yapmıyorum yani. Hiç sorgulamıyorum ama gerçekten güzel oyunlar. Evet. Ya yanlış aldık ki ya. Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, bu oyunumuz böyleydi. Bunu da arka plandan atalım. Şimdi Slap Kings. Bunların da yapımcısı aynı demiştim arkadaşlar. Bunların yapımcısı Lion Studios. üç tane oyunun da yapımcısı Lion Studios yani. Bu kadar. Lion Studios. Yani bu oyun biliyorsunuz ki çok popüler. Her yerde reklamını görmüşsünüzdür. Zaten bu saçma oyunlar reklamları genelde. O yanlış yaptım ama Instagram hikaye story izlemelerinde oluyor diyecektim. Yanlış vurdum. Ya sen on sekiz vurdun, ayıp be. Ama nasıl tek de indiremedim ya.
Bana yirmi bir vurdu. Bak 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 bak. Ama olmaz ki hocam. Hocam. Hadi az vur. altmış bir falan vuramazsın değil mi? Tamam yirmi beş vurdu. Tamam şimdi öldün artık sen. Değil mi? Evet on beş vurdum. Tam on beş vurdum ha. Hamle gözü falan <laughs> kızardı ama o. Heal'ta vuralım, basalım, buna da basalım. Tamam. Daha bunlar yapamıyoruz. Ama dur ben yanlışlıkla vuru vuruyorum. Vuru veriyorum hemen ya. Bu ne abi? otuz yedi vurdum. otuz yedi. Bakalım kaç vuracaksın? otuz vurdun. Sen kırk dört vurdum be. Benim adam da biraz yıprandı. Lan. Ya öldün ki. otuz sekiz vurdum dayım. Ya oğlum sen de kendini daha fazla yorma ya. Git beş x vallahi hiç gerek yok. Bir tane sana bir tane sana basıyorum. elli dört vurdum be. Maga be. Yani sen elli dört vurabilir misin ki? Sen yazık sen. kırk yedi vurdum yine. Şimdi elli üç vurabilirsem ki imkansız. Film gibi izliyorum şu anda ya. Bacağım kaşına kaşına izliyorum şu anda. Ya üç taneyle kurtuldun ama neyse. Sen bana yetmiş yedi vuramazsın. Daha o kadar geliştiğini düşünmüyorum. Bak bak sana böyle vursam bile olur yani. <laughs> Ga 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 diye gülüyorum sana. üç yüz verdi. Şimdi yüz elli mi bunlar? Evet yüz elli. Bence çok iyi yani. E bu bana mı vuruyor? altmış bir vurdum gene. elli bir vurdum ama. Ha üç taneyle mi? Hayır ya. Olmaz ya. Üf, direkt altmış beş vurdum be. Bu adam bana çok vurabilir ama herhalde. Yo vuramadı. Vurdu. Üf yine altmış beş arkadaşlar. Evet evet az vur. Yet- yetmiş mi vurdun lan sen bana? Hayır kırk sekiz vurdum. kırk sekiz vurdum. elli sekiz ile canımı alır bu benim. Hayır ya arkadaşlar. Şimdi kıyafetimi değiştirebiliyorum herhalde. Şimdi üç yüz yirmi beş oldu. Evet kıyafetimi değiştire. Hayır. Ha, tamam. Neyse benim kıyafetim de kötü değil yani.
Hop hop altmış üç. Biz de güçlendik koçum aslan. Ya ama senin şeyin çok fazla, gücün. altmış dört vurdum. Yani bu sefer alacak gibiyim senin. Bu sefer seni alacak gibiyim. İkimizin de canı aynı. altmış iki vurdum. yirmi sekiz kaldı. Bana doksan vuramazsın. Ben sana her türlü vururum da sen bana doksan vuramazsın. Evet. Dost. Bak sana altmış beş vuruyorum. altmış beş. altmış beş ile yirmi sekizi indirdim. Ama bu oyun çok oynamadık mı arkadaşlar? Ama çok bağımlılık yapıyor ya. Olmaz ki böyle ya. Seni yükselteyim. Seni yükselteyim. Dur dur, yanlış vurdum. Neyse tamam. Olsun olsun. Adam bana dans ederek vurdu ya. En fazla yetmiş altı vurabiliyormuşum. Ben yetmiş beş vurdum. Güzel güzel güzel. Hadi düşük vur. Hadi düşük vur. Ya yazık. yetmiş beş vurdum gene. elli dokuz bana seksen vuramaz herhalde diye düşünüyorum. Tamam vuramadı salak salak. Ya yetmiş beş vurdum gene arkadaşlar. Ben neyim? Tokatlama ustası falan mı? Tokatlama ustasıyım gerçekten ya. Evet neyse arkadaşlar. Bu oyunumuz da bu kadar olsun. Yoksa bu oyuna ben bağımlı olacağım. Şimdi bunları birazcık tahmin edebiliyordum. Şu Fruit Clinic'i TikTok'ta gördüm. Slap King'i hepiniz biliyorsunuz zaten. Şimdi Flip Rush'ı hiç görmedim. Bakın Lion Studios. Burada da görüyoruz yapımcısını. Bununla saygıyla anıyoruz yani. Çok muazzam saçma salak oyunlar yaptığı için. Neyse bunu hiç tahmin edemiyorum yani. Daha bir sürü saçma oyun var. Flip Egg var. Ama şu anda onları indirmek istemedim. Sadece tek bir yapımcıdan yapmak, göstermek istedim. Bunu da söylemek istedim yani arkadaşlar. Ben de sürekli bir şeyler istiyorum. Evet. Bu ne abi şimdi? Bir de hayır, oyun kasıyor. Benim telefonumda nasıl kasıyor anlamadım ya. Vaa! on yirmi wow wow wow. Ha, ha. Tamam abi. Ha. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Ama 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 sen değil. Ya bu ne ya? No thanks ya. No thanks ya. Ben speed hızlandırmak istiyorum hocam. Bir de seni hızlandırayım. Bir de seni hızlandırayım. Hmm, dın dın dın. Aa, aa, aa. Ama arkadaşlar havadayken değmek, yani hızını atlamak için değiyorum ben ya. Tamam hadi hadi. Wow.
Ha, ama abi olmaz ki böyle. Dünyanın en sinir bozucu oyunu yani. Yani bu son oyun dünyanın en sinir bo- Ama yapacağım arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak bak. <laughs> Yapamıyorum. Olmaz abi, yapacağım. Bak şimdi bak bak. Tamam tamam. Vay. Tamam. Challenge complete. Ya nereye kaçladım ben ya? Nereye craşladım ya? Tamam şimdi benim kaç param var? Bu kadar var. Hmm, fuel'imi arttırsam ilk önce speed arttırayım, sonra bunu arttırayım, evet. Speed bence daha önemli. Flip loading daha önemliymiş ya. Flip loading'i şimdi anladım. Yapacağım abi. Yapacağım. Üçüncü levele geçeceğim. Tamam. Tamam. Wow wow. Tamam. Güzel güzel, yavaş yavaş. Yavaş. Hayır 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 hayır. Tamam. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. No thanks. No thanks. Flip coins. Flip loading değilmiş. Flip coins. Flip loading. Ya arkadaşlar ben yani dünyanın en sinir bozucu oyunu ya. Bir gün dünyanın en sinir bozucu oyunları diye bir video yaparsam en başa bunu koyacağım arkadaşlar. Gerçekten en başa koymam lazım bu oyunu, yoksa hakkını yeriz yani. Hop yetmiş T L dolar kazandık. Hadi. Hayır. Hah, arkadaşlar. Olmaz abi, ben üçüncü levele geçmeden bu videoyu bitirmem. Ben üçüncü levele geçmeden bu videoyu bitirmem arkadaş. Ya dışarıdan ses geliyor. Üst komşu. Ha hala devam ediyormuşuz. Öldük sandım. Ölmüş sandım. Dön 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 dön. Dön dön. Tamam elli altı elli altı. Ben nerede niçin şey yapıyordum onu anlamadım. Ha burada. Ha. Tamam. Arkadaşlar geçtik gibi. Gibi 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 gibi. Hayır hayır hayır, geçemedim geçemedim. Geçemedim, nasıl geçemem ya. Şimdi. Tamam. Tamam. Bu kadar zaten para bitti.
Tamam. Tamam. Hadi yaparız, yaparız, yaparız. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam, doksan altı şey kazandık. Coins kazandık. Olsun abi. Bak şimdi, bak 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 bak. Tamam. Tamam. Tamam abi, kırk sekizde bırak. kırk sekizde bırak. kırk sekizde bırakıyoruz. Çok fazla basmıyoruz. Hadi. Tamam abi, bitti. Level üçü kazandık. <laughs> Yani level... Hayır, dünyanın en saçma ve en sinir bozucu oyunu. Yani bu sondaki oyun gerçekten çok fenaymış arkadaşlar. Tamam abi, bununla geçeriz ya. Biz üçüncü leveli geçmişiz ya. üçüncü leveli geçen adama bu nedir ki ya? Ama bu aynı harita değil mi? Aynı harita. Gerçekten aynı harita. Aynı harita abi, bunun ne farkı var? Hop. Ha, ha. Evet. Tamam abi. Tamam, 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 tamam. Ve level dördü de geçtik. Ama her leveli geçtikten sonra yanıyorum bunun. Bilmiyorum. Ama geçtik, bunu da geçtik. Bir tane daha geçerim be. Hadi be. Hadi be. Geçemedim ama olsun be. Ama on altı şey kazandık yani. Level beş, level beş, flip coins. Flip coins buymuş arkadaşlar. Ben onun süresini hızlandırıyor diye anladım ilk oyuna girdiğimde. Ha bu ya en bağımlılık yapan oyun ya. Bunu böyle internetsiz oyunda çok rahat oynayabilirim. Ama arkadaşlar bu Lion Studios'un bir dıtlığı var artık. Dıtlığı diyorum buna. Bu tüm oyunları nasıl diyeyim, hepsi iki yüz megabayt. Yani hiç iki yüz megabaytın altında bir şey yok. Ha, fuel bitme. Fuel, fuel, fuel. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Tamam olsun. Fuel de zaten bitmişti yani. üç yüz altmış sekizde kaçırdığıma biraz üzüldüm ama olsun yani arkadaşlar. Buradan da araba şeyi varmış. Araba satın alabildiğimiz yer. dört tane video izle diyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bence güzel oyunlardı ya. Bu Fruit Clinic ya, hepsi çok bağımlılık yapan oyunlar ama hepsi iki yüz megabayt. Yani toplamda iki, iki, dört, altı, yani altı yüz megabayt, altı yüz on beş megabayt falan yapıyor. Küsuratları da var yani. Bu, bu yüzden çok yani sileceğim şimdi. Bu yüzden çektim. Bundan sonra Standoff çekeceğim. Ondan sonra Sims çekeceğim. Bu Oynadığım şeyleri siliyorum yani arkadaşlar. Direkt o yüzden bunu çektim ilk önce. Yani bence güzel oyunlar. İndirmenizi tavsiye ederim ama açıklamada link vermiyorum. Gidin Google Play'inizden, App Store'unuzdan aratın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekrana görmüş olduğunuz videolara tıklayarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.